Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bu da Mal Yusuf. <laughs> Bugün Spike Leon Crow hesabında.
Bak şurada bir tane mega kutu var, tamam mı?
Burada bir mega,
Şurada küçük kutu var.
Bir küçük.
<laughs> Şurada büyük kutu ve bir tane mega kutu var.
Burada da küçük var ve burada da büyük kutu var.
Önce bir maç atalım istiyorsan Deniz.
Hayır. Küçüğü aç.
Evet.
Aç küçüğü. Aç küçüğü.
Hadi bismillah. Direkt Leon çıkıyormuş düşünsene. Oğlum 5000 5002 kupayım daha.
Oğlum hadi lan. Boş ver.
Boş ver.
Ya, konuşma konuşma konuşma.
Hadi bismillah. Çıkıyor ha.
Çıkmayacak. Bunlar çıkmayacak bak.
Leon çıktı. Leon çıktı oğlum.
21 tane Leon çıktı.
Bak Leon, dur göstereyim nerede? Nerede o? Bak Leon, yes. Leon çıktı.
Ya oğlum. Hadi büyük kutuya gel. Büyük kutuya, büyük kutuya.
Hadi.
Bundan belki çıkabilir. Aç ha.
Bakma.
Aç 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 aç. 42 altı.
Ya abi.
Verdi verdi verdi.
Vermedi ya.
Aga be.
35 ve.
<clears throat> Ve aç mega kutuyu, aç mega kutuyu.
Önce bunu mu bunu mu aç?
<clears throat> Alttaki. <clears throat> Brawl daha
Oğlum el 60'a götürdü.
Ben açacağım lan.
6 mı yazdı? 5 yazdı, bu ne? Ne? Aa, 200 jeton katlayıcı var.
5 5 yazdım.
Son mega kutumuz onu da öbür videoda mı açsak?
Mega Son Son mega. Hayır lan, aç.
Tamam.
Aç, yemin ediyorum videoyu kapatırım ha.
Dur.
Aç oğlum.
Bak totem yapacağım. Ya 5 yazdı. Evet, gördüğünüz gibi Leon çıktı. Leon Crow ve Spike çıktı. Spike Leon Crow diyelim ona.
Kanka şimdi oranına bak kanka, oran oran.
Oran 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 çıkması lazım ama çıkmıyor oran.
Oranın kaç?
Bak büyük kutu oranım. Oha, efsanevi oran 12-21.
0.12 daha. Oha.
Sen şeye bak, Süper Ender'i 28-24.
Abi yok.
Şeye bak, şeye bak. Destansı 58 801.
Oğlum, hiçbir şey mi?
Gizemli 26 46. Efsanevi işte biliyorsun.
Oğlum gösterme. Tamam. Arkadaşlar, bu şanssız hesapta da videomuzu bitirdik. <laughs> Dünyanın en şanssız ikinci hesabı.
Tabii oğlum bak. Şurada 502 kupayım. Daha gel bak. Burada Daryl'ım yok.
Çocuklar süper enderleri bitirmemiş.
Jackie yok. Beni yok. Ay ben böyle şanslıyım.
O zaman süper ender
Ama Nani var. Şaka yaptım ben.
Evet, Nani var, Nani var.
Bak. Leon dönüyor. Leon dönüyor. Ama çıkan karakter.
Hadi.
Evet, Leon döndü.
Evet arkadaşlar, videoyu Yusuf bitiriyor.
Görüşürüz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutun arkadaşlar.
Hayır, unutmayın.